Nereden aldın?
Bir kostüm evinden.
Böyle kostümler satılıyor mu?
Bu bir elbise.
Sen Bahar çok komiksin. O çantan ne? Doğru söylüyorlar. Hafta içi çanta almıyorsun. Şimdi
Ama ben hafta içleri unuttuğum için.
Yani şimdi o külahla o çantanın ne ilgisi var? Bana söyle, o ayakkabın.
Şimdi şöyle ki benim bütün arkadaşlarımın babalarının fabrikaları var. Benim babamın fabrikası yok.
Hangi arkadaşının babasının?
Ben de şimdi konseptimle fabrikaya gidiyorum.
Hangi arkadaşının babasının fabrikası var?
Bütün arkadaş.
Sen kafayı mı yedin, dalga mı geçiyorsun?
Ciddiyim.
Ne fabrikası kızlar söyleyin.
Dondurma fabrikası.
Ne?
Dondurma fabrikası yokmuş
O
E ne
babasının.
yüzden de çanta aldım.
üzüldü?
Ha ağla ağla. Neyin ağlaması bu? Ağlama da yok. Sıkıştın mı ağlıyorsun.